Selamun aleyküm. <clears throat> Hayırlı günler, hayırlı işler, sağlıklı bir yaşam diliyorum değerli arkadaşlarım. Bugünkü sağlık konumuz e, anüs hastalıklarıdır. Anüs. Şimdi anüs nedir? Başta onu söyleyeyim size. <coughs> Makatta kaşıntının, kaşıntının nedenleri kötü hijyen, kıl kurdu veya farklı parazit türleri, cinsel yolla bulaşan hastalıklar, hemoroid, anal çataklar, egzama ve sedef hastalığı, ilaç kullanımı, alerji, tip iki diyabet, anal bölge, ana bölge kanserleridir. Bunun adı nedir? Anüs hastalığıdır. Şimdi anüs hastalığın e, türleri, sebep olduğu şeyleri size izah etmeye çalışacağım. Anüs hastalıkları hakkında genel açıklama şudur. Anüs hastalıkları zor iyileşir. Anüs hastalığı <coughs> kolay kolay iyileşmez. Çünkü orası bir geçit olmakla birlikte aşağıda yukarı çıkan bir seyre sahiptir. Anüs bölgesi çok hassastır. Çok, yani diğer adıyla makatta da diyebilirsin. Burası bir geçit olduğundan dolayı feçes sürekli burada geçer. Feçes. Feçes neydi arkadaşlar? Feçesi de size söyleyeyim. Feçes genelde e, feçes e, sindirim sistemi tarafından işlenen ve vücudan atılan katı atık maddeye verilen isimdir. Tekrar ediyorum. Feçes tıpta sindirim sistemi tarafından işlenen ve vücuda atılan katı atık maddeye verilen isimdir. Halk arasında büyük abdest, kaka veya dışkı olarak denir. Evet.
Feçes sürekli bu e, anüs kanalından geçer. Bu, a, bu durum sürekli bir harekete neden olur. Sonuç olarak oradaki patoloji sürekli ağrıya neden olur. Bu bölgede hararetlilik tedavinin etkisini azaltır. Tedavinin etkisini azaltan başka bir neden ise ters seyir nedeniyle ilaçların o bölgeye zor ulaşmasıdır. Bölge çok hassas olduğu için ağrısı da fazla olur. Bölgesel olarak aşağıda bulunduğundan dolayı atıklar kolayca e, anüs bölgesine yönelir. Bununla beraber e, hemoroidler de ortaya çıkıyor. Hemoroidler de e, bir nevi anüs hastalığıdır ve anüs kanalından geçiyor. İlk önce hemoroidlerin rektum veya daha üstü bölge fisüllerinden ayırt etmek gerekir. Evet. Fistüler dedik. Fistül neydi arkadaşlar? Onu da size e, söyleyeceğim. E, makat bölgesinde anüs oluşan küçük yırtık veya çatlaklardır. Bu durum genellikle dışkılama sırasında ağrı ve kanama ile kendini gösterir. Evet. Ne dedik? Hemoroidler, hemoroid, hemoroid yani halk arasında basur, basur, bosir, meyasir bu şekilde adlandırırlar. İlk önce hemoroidler rektum veya daha üstü bölge fisüllerinden ayırt etmek gerekir. Bir de hemoroidin türleri vardır. Basurun türleri vardır. Bilinen en yaygın sınıflamaya göre hemoroidler sığıl, meme ucu, dut veya şişikler şeklinde olabilir. Başka sınıflamaya göre hemoroidler yüzeysel veya derin olabilir. Derin olan hemoroidler Maalesef en kötüsüdür. Yine başka bir sınıflamaya göre e, hemoroidler kanayan veya kanamayan tiplere ayrılır. Kanayan hemoroid, bir de kanamayan hemoroidler. Evet. Hemoroid tedavisinde ilaçlar ilaveten bağırsakları yumuşak tutmak gerekir. Çünkü sert feçes hemoroidlere zarar verilebilir. Sert feçes. Feçes neydi arkadaşlar? Feçes dedik ya, sindirim sistemi tarafından işlenen ve vücuda atılan e, katı atık e, maddeye verilen isimdir. Evet, çünkü sert e, feçes, yani o katı e, maddeler hemoroidlere zarar verebilir. Cerrahi tedavi kesme veya iple bağlama şeklinde olur. Bazen hemoroidlerin lokal olarak üzerine ilaçla sürerek düşmesini e, sağlanabilir. Evet. Hemoroid hastanenin diyetine baharatlı ve tahriş edici besinler olmamalıdır. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Hemoroidli hastanın diyetine baharatlı ve tahriş edici besinler olmamalıdır. Besin değeri yüksek ve sindirimi kolay olan besinler kullanılmalıdır. Bir de anüsün akut apaseleri vardır. Anüsün akut apaseleri. Onları da size e, söyleyeceğim, tarif edeceğim birebir. Anüs apaseleri, apasa yani derin altındaki biriken iltihapa apasa denir. Kendiliğinden veya çoğunlukla anüs fisürleri ve kaşıntıları hemoroid ağızlarının kapanması veya cerrahi girişim sonrası a, sekonder olarak ortaya çıkabilir. Sıcak apasa ampiyama çevirirse fistül riski gelişebilir. Bu nedenle e, apasalar açılmalıdır. Yani o makatta e, bulunan şişik ve şişikin altındaki e, iltihaplar e, açılma, açılmalıdır.
Bir de anüs fistülleri nedenleri. Anüs fistüllerin nedenleri nedir arkadaşlar? Ee, fistüller dedik ya, makat bölgesindeki oluşan küçük yırtık ve çatlaklardır. Bazen insan makadında e, yani derler ya halk e, dilinde, işte senin götün yırtıktır. Senin kıcın yırtıktır. De, işte buna e, fistül derler. Evet, makat bölgesinde anüs oluşan küçük yırtık ve çatlaklardır. Bu da genelde soğuktan meydana geliyor. Bir de ağır yük, ağır iş yapmaktan da insanın makadı çatlayabiliyor. Haberiniz ola. Evet. Sıcak apasa ampiyama çevirirse fistül riski gelişebilir. Bu nedenle apasalar açılmalıdır. Evet. Devam ediyoruz. Anüs fistülleri nedenlerin nedenleri. Anüste kuruluk ve sıcaklık ile birlikte sert gaita, yani sert e, dışkılama. Evet. Gaita, büyük abdest gaita olarak kabul edilir. O sert gaita e, anüs fissürlerine neden olabilir. Bir. Anüse kuruluk, sıcaklık birlikte sert gaita bir. Akut apaseler, açılmış hemoroidler. Bunlar anüs fistüllerin nedenleridir. Bir de anüs gevşemesi nedenleri. <coughs> Paralizi, soğuk veya rutubat, bazen sıcaklık, bir de fistüler, bir de bel travması. Bunlar anüs gevşemesine neden olabilir. Bir de rektal prolapsusu. O nedir? Onu da size söyleyeceğim. Rektal prolapsusu nedir? Kalın bağırsağın son bölümü olan rektumun makattan anüsten dışarı sarkmasına e, rektal prolapsus denir. Tekrar ediyorum. E, karın, kalın bağırsağın son bölümü olan rektumun makattan anüsten dışarı sarkmasına rektal prolapsus denir. Beraberinde dışkı tutmama gibi başka anormallikler de e, görülmektedir. Dışarı sarkan bağırsak nedeniyle dışkı tutmamanın yanı sıra kanlı ve sümüksü, mukuslu akıntı ve konstipasyon, kabızlık sık e, rastlanmaktadır.
Bir de e, anüs fistülleri nedenleri. Anüs fistüllerin nedenleri bir, anüs yaramaları, e, perforasyonları, narkoza olan hemoroidler. Evet, narkoza olan hemoroidler de e, evet şeye olabilir. Bir de anüs kaşıntıları nedenleri. Anüste yani makattan o e, bağırsaktan makata gelen e, o bağırsakın e, kaşınması çok kötü bir şeydir. Nedenleri de bunlardır. Anüste bulunabilen küçük kurtlar. E, biz dün de bu kurtlardan bahsettik. Bir de anüsü tahriş eden salgılar, bir de enfekte yaralar. Evet, enfeksiyonlu yaralar da e, anüs kaşıntısına e, neden olabiliyor. Evet arkadaşlar, bugünkü sağlık konumuz da budur. Hayırlı günler, hayırlı işler inşallah.